Bir şirketin mali sağlığına hiç bir doktor gözüyle baktınız mı? İşte bugün tam olarak bunu yapacağız. Elimize finansal raporları alıp tıpkı bir tahlil sonucu gibi okuyacağız ve perakende sektörünün önemli oyuncularından Ersan Alışveriş Hizmetleri'nin nabzını ölçeceğiz. Bakalım bu finansal check-up'ın sonunda karşımıza nasıl bir tablo çıkacak? Peki bu incelemede yol haritamız nasıl olacak? Önce hastamızı yani Ersan'ı bir tanıyacağız. Sonra karlı mı değil mi ona bakacağız. Varlıkları ve borçları ne durumda bir de ona göz atacağız. Tabii paranın akışını takip etmeden olmaz. Biraz da o küçük yazılara, dipnotlara dalıp en sonunda da nihai sağlık raporumuzu hazırlayacağız. Hazırsanız haydi başlayalım. İyi bir teşhis için önce hastayı tanımak gerekir, değil mi? İşte bizim hastamız da Türkiye perakende sektörünün tanınan isimlerinden biri, Ersan. Gelin kimmiş, neciymiş profilini bir inceleyelim. Ersan aslında pek çoğumuzun bildiği KİM Marketlerin arkasındaki şirket. iki bin yirmi birden bu yana da Borsa İstanbul'da işlem görüyor, yani halka açık. yüz kırk dört mağaza ve neredeyse iki bin beş yüz çalışan. Anlayacağınız oldukça büyük bir yapıdan söz ediyoruz. Bu ölçek birazdan bakacağımız rakamları anlamlandırmamız için önemli bir çerçeve sunuyor. Evet, check-up'ın belki de en kritik testine geldik. Karlılık. Acaba şirketin kalbi sağlıklı atıyor mu? Yani günün sonunda gerçekten para kazanabiliyor mu? Bu sorunun cevabı şirketin gelir ve giderlerini döktüğü gelir tablosunda saklı. Şöyle, ilk baktığımızda tablo gayet parlak görünüyor. Satışlar yani hasılat geçen yılın aynı dönemine göre bir milyar liranın üzerinde artmış. Kulağa harika geliyor. Şirketin kasasına çok daha fazla para girmiş demek bu. Ama acaba hikayenin tamamı bu mu? Ve işte asıl sormamız gereken kilit soru da bu. Daha çok satış yapmak her zaman daha çok kâr etmek anlamına gelir mi? Mantıken öyle olması lazım, değil mi? Hadi gelin bu varsayımı rakamlarla bir test edelim bakalım. İşte burada işler biraz ilginçleşiyor. Gördüğünüz gibi satışlar artmasına rağmen şirketin net kârı ciddi şekilde düşmüş. Bu tam bir tezatlık. Yani şirket daha çok mal satıyor ama cebine daha az para kalıyor. Bu durum bize şirketin sağlığı hakkında ilk önemli sinyali veriyor. Burada bir sıkıntı olabilir. Karlılıktaki bu düşüşün sırrını çözmek için şimdi şirketin bir nevi röntgenini çekme zamanı. Yani bilançosuna bakacağız. Bilanço bize çok basit bir şey söyler. Şirketin neleri var ve kime ne kadar borcu var. Bakalım Ersan'ın finansal iskeleti ne kadar sağlanmış. Ve karşınızda muhasebenin temel taşı, altın kuralı, varlıklar, borçlarla öz kaynakların toplamına her zaman eşit olmak zorunda. Bunu iki kefeli bir terazi gibi düşünebilirsiniz. Bir kefede şirketin sahip olduğu her şey var. Diğer kefede ise borçları ve sahiplerinin şirkete koyduğu para. Bu terazi şaşmaz, hep dengededir.
Ersan'ın varlıklarına baktığımızda çok ilginç bir şey dikkat çekiyor. Varlıkların neredeyse yüzde yetmişi duran varlıklardan oluşuyor. Peki bu ne anlama geliyor? Şirket, parasının büyük bir kısmını binalar, arsalar gibi uzun vadede değerlenecek şeylere yatırmış. Bu, bize şirketin geleceğe yönelik bir büyüme stratejisi izlediğini fısıldıyor. İşte o meşhur denklemin Ersan'ın rakamlarıyla kanıtı. Gördüğünüz gibi terazi tıkır tıkır işliyor ve mükemmel bir denge var. Dikkat çeken bir diğer noktada toplam varlıkların artmış olması. Şirket sene başından bu yana yaklaşık altı yüz milyon liralık bir büyüme göstermiş varlıklarında. Peki bu büyüme nereden gelmiş? Hah, işte cevabı burada. Yatırım amaçlı gayrimenkuller. Şirket tam beş yüz milyon liralık yeni gayrimenkul almış. Bu, az önce gördüğümüz karlılık düşüşünün arkasındaki nedenlerden biri olabilir mi? Yani şirket, bugünün karını gelecekteki büyümesi için mi feda ediyor? Bu soru aklımızın bir köşesinde dursun. Şimdi de dolaşım sistemini kontrol etme zamanı. Bir vücudun sağlıklı olması için kan dolaşımının düzgün olması şart, öyle değil mi? İşte şirketler için de o kan nakittir. Ersan'ın kasasına ne kadar nakit giriyor, kasasından ne kadar çıkıyor? Haydi paranın izini sürelim. Bu tablo aslında paranın yolculuğunu çok net özetliyor. Bakın, şirket ana işinden yani marketlerinden yedi yüz beş milyon lira nakit yaratmış. Bu harika bir şey. Ama bu paranın çok büyük bir kısmı beş yüz yetmiş bir milyon lirası yatırımlara, yüz yetmiş yedi milyon lirası da borç ödemelerine gitmiş. Yani para adeta geldiği gibi gitmiş. Ve işte sonuç. Kasadaki toplam nakit dokuz ayın sonunda kırk üç milyon lira azalmış. Bu kesinlikle dikkat edilmesi gereken bir durum. Sürekli olarak kazandığından daha fazlasını harcayan bir şirket uzun vadede nakit sıkıntısı yaşayabilir. Bu bir alarm zili olabilir. Şimdiye kadar büyük resme yani ana tahlil sonuçlarına baktık. Ama bilirsiniz, bazen asıl hikaye o küçük yazılarda, yani finansal raporların dipnotlarında saklıdır. Hadi şimdi büyüteci elimize alalım ve bu detaylara biraz daha yakından bakalım. Dipnotlarda üç önemli nokta var. Birincisi, gördüğümüz tüm rakamlar yüksek enflasyona göre düzeltilmiş. Yani reel değerlere bakıyoruz. İkincisi, şirket ana ortaklarının ve yöneticilerinin sahip olduğu başka şirketlerle de ticari ilişkiler içinde. Bu, şeffaflık açısından bilinmesi gereken bir detay. Ve son olarak, şirket borsadan kendi hisselerini geri topluyor. Bu genelde yönetimin hisse fiyatının olması gerekenden daha düşük olduğunu düşündüğünün bir işareti olarak yorumlanır. Evet, tüm tahlilleri yaptık, röntgeni çektik, dipnotları okuduk. Artık elimizdeki tüm bu bilgileri bir araya getirip Ersan'ın nihai sağlık raporunu yazma zamanı geldi. Peki doktorun son kararı ne? Ersan'ın durumu iyi mi yoksa endişelenmemiz gereken ciddi semptomlar var mı? Gelin hep birlikte karar verelim.
İşte teşhisimiz. Ersan tam bir büyüme modunda olan bir şirket. İyi haberler var, satışlar artıyor, varlıkları büyüyor ve ana işinden para kazanıyor. Ama madalyonun bir de diğer yüzü var. Büyümenin bir bedeli oluyor. Karlılık düşüyor ve yoğun yatırımlar yüzünden kasadaki para eriyor. Yani bir yanda büyüme iştahı, diğer yanda kısa vadeli finansal baskılar var. Aslında Ersan'ın durumu iş dünyasının en klasik ikilemlerinden birini çok güzel özetliyor. Bu tam olarak iddialı bir büyüme planının kısa vadeli finansal zorluklarla karşı karşıya gelmesinin hikayesi. Şirket geleceğe yatırım yapıyor ama bu bugünün finansal tablosunu biraz zorluyor. Ve bu finansal check-up'ın sonunda aklımızda kalan en can alıcı soru da bu. Özellikle yüksek enflasyonun olduğu bir ülkede yarının büyümesi uğruna bugünün kârından vazgeçmek Ersan için doğru strateji mi? İşte bu, yatırımcıların ve şirket yöneticilerinin cevaplaması gereken milyon dolarlık bir soru. Zaman bu stratejinin ne kadar başarılı olacağını bize gösterecek.